Arkadaşlar selamünaleyküm. <clears throat> Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Biz soracak olsanız çok şükür iyiyiz. Şevval'in bugün doğum günü. Şöyle doğum gününde neler var bakalım. Şöyle kurabiyemiz ve kalpli portakallı kurabiyemiz. Burada mercimek köftesi yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi fazla bir şey yapmadık. Şevval 19 artı 18 bitti 19. Şöyle pastası var. Çok güzel. Şöyle harika, gerçekten pastası çok güzel. Kendi seçti. Şöyle limonatalarımız var. Tabaklarımızı hazırladık. Şöyle tabakları hazırlayınca tekrar gösteririm. Şöyle bir küçük bir şey hatıra kalsın diye yapmak istedim. Şevval artık 19 oldu. 18 bitti. Şöyle. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şöyle servislerimizi yaptık. Gördüğünüz gibi limonatalarımız, şöyle kurabiyelerimiz, pastamız, mercimek köftemiz, şöyle servislerimizi yaptık. Gördüğünüz gibi Şevval'in de doğum günü kutlu olsun tekrardan. Nice yaşlar olsun inşallah. Şevval teşekkür et. Bir şeyini alalım. Heyecanlı mısın? 19 yaşına girdin ya. Bunları alalım sen de. Şöyle. Bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.